Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizden gelenler bölümüyle ilgili aranızdaki arkadaşlarımızdan dolumcu bilgi ve tecrübe seviyesi hangi kademelere gelmiş olanlar, orijinal Avrupa fişeklere dahi bıçağa basmaktan çekinmeyen, bunu fişek kötü olduğu için değil de artık kendi tüfeğine göre optimize edilmiş doluları kullanma performansının daha yüksek olduğunu anlayacak dolumcu tecrübesine ulaşan arkadaşlarımız hiç az sayıda değiller. Geçmişte de buna benzer birçok fişekler geldi veya işte birçoğunun rüyası olacak, özellikle çalışmalarınızı eleştiren, kötüleyen, hayatında belki de bu fişeklere 5 kuruş verip de hiçbir zaman almamış olan çeşitli çulsuz veya işte art niyetli çapulcu takımına da bu çalışmalarınız kapak oluyorlar. Birçoğunun rüyası olan bu fişeklere belki de hayatında hiç görmedikleri aramızda yetişen dolumcu arkadaşlarımız çatır çatır kendi tüfeğine optimize edilmiş doluların performansı daha yüksek olduğu için veya daha farklı dolumlarda kullanmak üzere düşünmeden bıçağa basacak tecrübeye, bilgiye, dolum kalitesine, makine ekipmana sahip düzeye gelmiştir. Bu tür arkadaşlarımızla gurur duyuyorum. Ülkemizdeki fişek dolumun, kalitenin adresi biliyorsunuz Avcı Türk Fişek Dolum Rehberi. Görüşmek üzere.